Bitlis'te mandacılık devlet desteğiyle gelişiyor değerli izleyenler. Sevgili izleyenler, Bitlis'in Manda Yetiştiriciliği Birliği tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı'nın destekleriyle projeler onaylandı. Onaylanan projeler yüzleri güldürüyor.
Bitlis Manda Yetiştiriciliği Birliği tarafından Tarım ve Orman Bakanlığı destekleriyle onaylanan projeler üreticinin yüzünü güldürüyor.
Modern bir hayvancılık yapmak, onların tüm ürünleri seksen bir ile pazarlama imkanı bulmak, onlara modern bir ürün satış şekli göstermek için birlik olarak ek bir hizmet gösteriyoruz. Bizim teknik elemanlarımız var. Manda Birliği olarak her ay her köydeki doğan mandaları, malakları tartıp ölçüm şeklinde onlara bilgi veriyoruz.
Bitlis Manda Yetiştiriciliği Birlik Başkanı İsmet Çalışır, onaylanan projeler çerçevesinde devlet desteğiyle verilen yüzde kırk hibe ile Güroymak ilçesinde bulunan on bir bin manda sayısının yirmi bin mandaya ulaşmayı hedeflediklerini söyledi.
Bitlis ilimizde Damızlık Manda Birliği olarak şu an on bir bin mandamız var. Biz bakanlığa proje sunmuşuz. Projemiz onaylandı. Şu an biz bir on bir bin mandayı hedefimiz yirmi bine çıkartmaktır. Ayrıca biz D K'ya proje sunduk. Projemiz onaylandı. Valimizin desteğiyle, kaymakamımızın desteğiyle şu an süt fabrikamızın girişimindeyiz. Biz buradaki amacımız manda ürünleri, tüm ürünleri Türkiye'nin seksen bir iline pazar bulmak. Bitlis'in has manda yoğurtu olsun, has bir markası olsun. Elimizden ne geliyorsa birlik olarak çiftçilerimizin yanındayız. Yol yordamı gösteriyoruz ki biz Bitlis olarak biz mandacılığı en ön plana çıkartmak hedefimizdir.